Ee, oruca zarar verir mi gıybet? Tuttuğumuz oruca.
Efendim şimdi Resulullah Efendimizin sahih bir hadisi şöyle: gıybet orucu bozar. Bu var.
Gıybet orucu bozar.
Bozar fakat e, böyle yemek gibi, içmek gibi, cinsi ilişkiye girmek gibi orucu bozmaz aslında. Niye söylenmiştir peki bu? Ulema diyor ki haza min babi tagliz. Bu bir ilmi ifadedir bu usulü fıkıhta. Yani <clears throat> gıybet yapmanın ne kadar büyük günah olduğunu bildirmek için e, söylenmiş bir kavli peygamberidir. Yani tağliz babından o gıybetin günahının büyüklüğünü ifade etmek için söylenmiş bir sözdür. Yoksa gıybet yapan bir adamın hakikaten yemek gibi, içmek gibi orucunu bozmaz. Onun sevabını giderir. Bu itibarla <clears throat> her zaman tabi gıybet yapmak haramdır. Hatta işte o ayetin devamında Cenab-ı Hak buyurur ki وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا, birbirinizin gıybetini yapmayın dedikten sonra Cenab-ı Hak burada bir e, teşbih yapıyor. اَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ اَنْ يَأْكُلَ لَحْمَ أَخِيهِ مَيْتًا. Tabii çok e, tenfir edici, usandırıcı bir teşbihtir bu. Cenab-ı Hak buyuruyor ki akıllara hitap ederek, efendim sizin bir Müslüman kardeşiniz ölmüş, ölü halindeyken onun etini çiğneyerek efendim böyle koparıp yemek hoşunuza gider mi? Bunu ister misiniz? Sever misiniz? Ya hangi vicdan bunu ister? Hatta Müslüman değil, gayrimüslim dahi olsa ölmüş adam, onun etini yamyamlar gibi, canavarlar gibi dişleyip yemek ne kadar çirkinse bir Müslümanın gıybetini yapmak o kadar çirkindir. Fekerihtumuhu, işte ölü haldeyken bir kardeşinin etini yemek ne kadar çirkin olduğunu tab'an, yani yaratılış fıtrat olarak kerih gördünüz, çirkin gördünüz. O halde şer'an Allah'ın emridir. Gıybet yapmak haramdır. Müslümanın gıybetini yapmayın. Vettekullah. Allah'tan sakının, Allah'tan korkun. Müslümanların gıybetini yapmayın.